Arkadaşlar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca Grim Knight döneceğiz. sekiz tane char'la yirmi dört saat boyunca bu slotta duracağız. beş tane Battle Priest, üç tane Asas ile döneceğiz. Gayet seri dönüyoruz. Biraz mana masrafımız fazla ama bu slotta neler çıkıyor ona bakalım. sıfır virgül yirmi dokuz ihtimalle şöyle tıkladığımızda high class silahlar çıkıyor. İşte Reaper olsun, Iron Shade, Shade Dagger, Thunder Impact. Bunlar çıkıyor. Bu saydıklarım zaten para ediyor. Diğerlerini kasaya satacağız. Şunu belki yine pazarda değerlendirebiliriz. Onun dışında bir nokta iki, yüzde bir nokta iki ihtimalle scroll'lardan düşüyor. İşte H P, D X D. Bunlar da iki yüz yirmi beş K'dan satılıyor. yüzde on ihtimalle pot çıkıyor. sıfır virgül yirmi iki ihtimalle de Monster Stone düşürebiliyoruz. Üzerimizde dört tane Monster Stone var. Diğer char'lara bakıyorum şöyle. iki tane, bir tane. Ona yeni girdim zaten. Hemen hemen birer ikişer tane Monster Stone'ları var üzerlerinde. Bakalım yirmi dört saatte burayı on yapabilecek miyiz? Monster Stone biriktirebilecek miyiz? Hızlandırma alayım. Hızlandırmanın sonunda da yirmi dört saatte neler kazandık ona birlikte bakalım. Bu videoya özel yüz like gelsin. Daha farklı slotlarda da size farm slotlarını göstermeye devam edeceğim. yirmi dört saat Grim Knight farmının sonuna geldik. yirmi dört saatte sekiz tane char'la toplayabildiklerimizin hepsi bunlar. Şöyle inventory'nin extra bag'in sağ tarafında bunlar var. Diğer tarafında bunlar var. Birinci sayfa boş. Bir kısımda yine böyle potçuya satılabilecek high class silahlardan sattım. elli dört M para topladık sekiz tane char'la. iki yüz elli sekize yakın Magic Power olsun, Dex, S T R, H P olsun, bu ezik scroll'lardan topladık. üç adet Shade Dagger, bir adet Reaper, altı adet Iron Shade, altı adet de Thunder Impact.
topladık. iki bin sekiz yüz tane de mana potu çıkarttık yirmi dört saatte. Monster Stone'umuz sekize yükseldi. Çoğu çarda da işte yedi, sekiz ortalama o civarlarda Monster Stone topladık. Partiyi devredeyim ben. Town atalım. Bu diğer silahları satalım. Scroll'ları satalım. Bakalım ne kadar toplayacağız. Çar başına ne kadar kar elde etmişiz ona bakalım. Bakalım sadece scroll'lar ne kadar kazandıracak. Sadece scroll'lardan elli sekiz M gibi bir para topluyoruz. Onu sat yapalım. Ya da hepsini mi satalım? Bunlar da yüz seksen altı K yapıyor. Pazarda zaten iki yüz K hiç gerek yok. Iron Bow'lar da hemen hemen iki yüz iki yüz elli K arası değişiyor. Onları da buraya satabilirim. Yani bunların da yüz seksen altı K olması gayet güzel. Şöyle bakalım tekte altmış iki M para. Sat. beş M'de burası sat. Son kalan da bunlar yüz yirmi iki M. Çok iyi. Şimdi genel bir toplam yapalım. yüz yirmi iki üç yüz şu an üzerimizde paramız var. üç adet Shade Dagger'ımız pazardaki fiyatı iki buçuk M. yedi buçuk M orası yapıyor. Bir adet Reaper yedi yüz elli K. altı adet Iron Shade iki yüz elli K'dan bir buçuk M yapıyor. altı adet de Thunder Impact bir M'den altı M para yapıyor. Bu high class silahları topladığımızda on beş yedi yüz elli, on beş M yedi yüz elli K para yapıyor. Onu da yüz yirmi iki üç yüzde toplarsak da yüz otuz sekiz M gibi bir para toplamışız yirmi dört saatte. Bunu da çar başına bölersek, sekize bölersek de çar başı on yedi M iki yüz elli K para yapıyor. Sizce nasıl? Bu slotta kasmaya değer mi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Merak ettiğiniz slot varsa onu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda Relic'i upgrade yapacağım. Onu da videolar kısmında izleyebilirsiniz. Bu videodan sonra da onun videosu gelecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.